Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Efendim, geçtiğimiz haftanın öne çıkan haberlerini, oyun dünyasından yeni paylaşımları sizlerle buluşturacağım. Bu kısa özet videomuza tekrar ve tekrar hoş geldiniz. Daha öncesinde yapmış olduğum bu haftalık oyun haberleri serimizin bu yeni bölümünde geçen haftaya nazaran yine önemli oyun dünyasından haberler bu haftada bizleri karşılıyor. İşte sizler videoyu beğenirken, kanala abone olup bir de yorumlarınızı paylaşırken yavaştan ben de buyurun haberlere geçeyim. 2024 yılı içerisinde çıkması beklenen ama olur da 2025 yılına ertelenirse de şaşırmayacağım Hideo Kojima yapımı Death Stranding'in ikinci oyunu Death Stranding 2 7 Aralık 2023 günü gerçekleşecek oyun ödülleri töreninde gösterilecek. Geçtiğimiz günlerde Hideo Kojima'nın zaten bu etkinliğe katılacağını Game Awards'un Twitter sayfasından duyurmuşlardı. Kendisi de bu paylaşımı daha sonrasında tekrar paylaştı ve o da aslında onu takip eden oyuncularla o etkinlikte olacağını duyurmuş oldu. Buradan şunu çıkarıyoruz bir de: Kojima daha önceki etkinliklerde olduğu gibi bu etkinlikte de paylaşacağı oynanış fragmanı mı olur yoksa yepyeni bir fragman, yani oynanış kısımdan işlemeyen yeni bir fragmanla mı bizim karşımızda olur bilmiyorum ama bu paylaşılacak fragmanı yine kendi elleriyle hazırladığını, yani videonun hazırlanma sürecinden editlenme sürecine kadar, yani onun bizim izleyeceğimiz hale gelişine kadar daha önceki duyuru videolarında olduğu gibi yine Hideo Kojima kendi yapacakmış. Death Stranding'in hikayesi benim için keyifli hikayelerden, güzel hikayelerden bir tanesiydi. Oynanış anlamında ilk oyun her ne kadar belli bir noktada sıkıyor olsa da gerçekten sabredip kendinizi hikaye verdiğinizde iyi ki oynamışım dedirten yapımlardan bir tanesiydi. İkinci oyunun hikayesini çok merak ediyorum. Bakalım 7 Aralık günü oyun ödülleri etkinliğinde görüyor olacağız Death Stranding 2'yi. Oyun dünyasındaki belli karakterlerin ikonik sesleri vardır. Bunları biliyorsunuz. Mesela God of War'daki Kratos'un, Uncharted'da Nathan Drake'in seslendirmenleri gibi veya Last of Us'ta Joel gibi. Dahası birçok Witcher'da Geralt gibi. Dahası bunu arttırabiliriz de arttırabiliriz. İşte bu oyun karakterlerinin seslerini değiştirdiğinizde, yani onu seslendiren aktörden o görevi alıp başka bir aktöre verdiğinizde genellikle sırıtmalar olabiliyor. Eskiden Kratos'un seslendirmeni farklıydı ama 2018 yılında çıkan God of War ve sonrasında çıkan Ragnarok'ta Christopher Judge Kratos'u seslendirmeye başladı. Oyuncular her ne kadar bu ses değişimini ilk başta yadırgamış olsalar da sonrasında Kratos'u seslendiren Christopher Judge'ın gerçekten role çok uygun olduğuna okey olundu ve buna o kadar laf edilmedi. Ancak yıllar önce Metal Gear Solid serisinde Hideo Kojima yapımlı bu şaheserin ana karakteri Snake'i David Hayter isminde bir abimiz seslendiriyordu. David Hayter'ı Metal Gear Solid 5'te görevinden alan Kojima, onun yerine 24 dizisinin başrol oyuncusu Kiefer Sutherland'e bu seslendirme görevini vermiş Ve o dönem büyük eleştirilere maruz kalmıştı oyuncular tarafından bu karar. Ama daha sonrasında biliyorsunuz Kojima ile Konami'nin yolları ayrıldı ve Metal Gear Solid serisini collection olarak, yani bir koleksiyon sürümü olarak geçtiğimiz aylarda PC'ye tekrar getirdiler. PC, PlayStation vesaire tekrar çıkarttı Konami. Ve burada seslendirmen ekibi eski seslendirmen ekibiydi. David Hayter da bu çalışma içerisinde yer alıyordu. Ve David Hayter Twitter'da yaptığı bir paylaşımda Metal Gear Solid 4'ün yeniden yapımı ya da Metal Gear Solid 4'ün bir remastered versiyonunun yeniden piyasaya sürülebileceği, yani oyunculara sunulabileceğine dair bir söylentiyi ortaya çıkardı. David Hayter işte paylaştığı tweette geçtiğimiz gün harika bir toplantıdaydım gibi bir paylaşımda bulundu. Yanında Snake'in figürüyle birlikte. Bu noktada insanların aklına işte Metal Gear Solid 4 koleksiyoncu sürümünün yeni versiyonunda yeni sürümüyle, yeni grafikleriyle, elden geçirmiş haliyle biz oyuncuların karşısında olacak şeklinde bir söylentiye sebebiyet verdi. Oyun dünyasının gerçekten çok önemli serilerinden olan Metal Gear Solid 4'ün ben bir remastered olarak en azından zamanda PlayStation 3'e çıkmış bir yapımın grafiksel anlamda, hani oynanış anlamında böyle ufak dokunuşlarla ama o Kojima'nın oyuna etkisi yok edilmeden bir düzeltmeyle karşımıza çıkmasına gerçekten sevinirim.
Liquid's goal is to seize control of To do that, he needs to analyze the nanomachine structure and find out how it communicates.
Dediğim gibi Master Collection, yani Metal Gear Solid Master Collection içerisinde Metal Gear Solid 1, Metal Gear Solid 2, Metal Gear Solid 3, Snake Eater gibi yapımları bulunduran bu koleksiyon hali hazırda oyuncular tarafından erişilebilir. Çözünürlük anlamında ve optimizasyon anlamında büyük eleştirilere maruz kaldı. Yıllar sonrasında 2023 gibi bir yılda böylesine bir oyunu yeniden oyunculara sunduğunuzda daha düzgün düzeltmeler yapılması gerekirken eski sürümünün bile altında kaldığı noktalarda eleştirilere maruz kaldı bu oyun.
The one who survives will inherit the power of Vaas, and the one who inherits the power of Vaas will face an existence of endless battle.
Şimdi ise gözler ikinci pakete, yani koleksiyon sürümünün iki paket halinde çıkacağını söylemişti Konami. Şimdi gözler ikinci pakete çevrildi. Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots, Metal Gear Solid 5 ve Metal Gear Solid Peace Walker'ın olacağı söyleniyor.
There is no The nanomachines currently used by military agencies are
Ancak buradaki Metal Gear Solid 4'ün elden geçirilmiş versiyonuyla çıkacağı da söylentiler arasında.
Designed
Bakalım ilerleyen günlerde bunlarla ilgili daha fazla detay paylaşacak mı Konami?
The nanomachine that we was
Ama ben dediğim gibi gerçekten Metal Gear Solid 4'ün elden çıkarılmış bir şekilde oyunculara sunulmasını çok isterim.
9 years ago at Shadow Moses, I injected into
Çünkü gerçekten bir şaheserdi. Metal Gear Solid hikayesini tamamlayan bir eserdi Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots. Efendim, GTA 6'dan önce biliyorsunuz GTA 5'te falan Rockstar Social Club adında bir uygulama üzerinden Rockstar Launcher'dan Rockstar Social Club'a oyuncuların birbiriyle mesajlaşabildikleri, birbirlerini oyunda online kısımlara davet edebildikleri bir arayüzü vardı. GTA 6 ile birlikte söylentilere göre Rockstar bu konuda henüz bir resmi açıklamada bulunmadı ama Rockstar Social Club isimli bu uygulamaya ya da internet sitesine neyse veda edeceğiz gibi gözüküyor. GTA 6 ile birlikte hem single player, yani oyunun hikayesini oynayabileceğimiz offline tarafla hem de oyunun online modunu oynayabileceğimiz GTA 6 Online ya da GTA Online'ı yepyeni bir sistem ile, yepyeni bir altyapıyla oyunculara sunmaya hazırlanıyormuş Rockstar Games. Tabii ki biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde Rockstar Games resmi olarak FiveM yani RP sunucularıyla anlaştıklarını söylemişlerdi ve oyuncuların aklına haliyle GTA 6 çıkışıyla birlikte GTA 6'nın çıkışından belki 6 ay, belki 1 yıl sonra Rockstar onaylı, Rockstar'ın elinden geçmiş RP sunucularıyla karşılaşıp oyuncuların RP yapabilecekleri official yani resmi serverları görebileceğimiz akıllara gelmişti. Belki de bu yeni dünyada, bu yeni düzende Rockstar Social Club gibi eski bir uygulama yerine artık tüm bu altyapıyı kaldırabilecek yepyeni bir uygulamayla ya da bir internet sitesiyle, artık ne derseniz ona, karşımızda olacakmış gibi gözüküyor söylentilere göre. Zaten artık çok az kaldı. Rockstar Games ya 6 Aralık günü ya 7 Aralık günü ya da 10 Aralık 2023 günü, yani bu 3 günden birinde GTA 6'yı duyuruyor olacak. Belirtilenler, tüm açıklamalar, tüm söylentiler bunu 3 günü işaret ediyor. Zaten ayın 7'sinde olursa oyun ödülleri var. Ayın 10'u olursa GTA yapımcısı Rockstar Games'in 25. yılının tam gerçekleşeceği gün. 6 Aralık içinde GTA 6 dediğin 6 Aralık'ta duyurulur gibi saçma bir söylenti var internette. Bu 3 günden birisinde görüyor ve detayları net öğreniyor olacağız. Heyecanlıyız. Yıllar 2003 yılını gösterdiğinde Ubisoft ellerinden Prince of Persia Sands of Time adında bir şaheser piyasaya sürülmüştü. Ve geçtiğimiz günlerde Prince of Persia Sands of Time'ın 20. yılı kutlandı. Ubisoft Montreal'de Twitter'da paylaştığı bir paylaşımla birlikte dediler ki Prince of Persia'nın 20. yılını kutlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. 20 yıl önce Prince of Persia Sands of Time'la birlikte yepyeni bir seriyi, bir macerayı size sunmuştuk ve şimdi de bunun 20. yılını kutlamaktan mutluluk duyuyoruz şeklinde bir paylaşımda bulundular. Ve daha sonrasında da eklediler. Dediler ki bildiğiniz üzere Prince of Persia Sands of Time'ın remake'ini yapıyoruz. O eski oyunu yepyeni oynanış, yepyeni grafiklerle siz oyunculara yeniden sunacağız şeklinde bir paylaşımları var. Ve bu paylaşımda da şunu ekliyorlar. Merak etmeyin, oyunun geliştirme sürecinde önemli bir kilometre taşını geride bıraktık. Arka planda oyunu hali hazırda geliştirmeye devam ediyoruz ve yakında yeni detayları paylaşacağız şeklinde bir paylaşımları oldu. Daha öncesinde Prince of Persia Sands of Time'ı Hindistanlı bir Ubisoft ekibi geliştiriyordu. Sanırım Mumbai ve Pune, Ubisoft Pune ve Ubisoft Mumbai stüdyoları geliştiriyordu. Ancak radikal bir karar alarak Ubisoft ekibi daha sonrasında oyunu ana stüdyosu olan Ubisoft Montreal'e devretmiş ve bu yapımın remake yapımın yeniden yapımına başlandığını ve sıfırdan çok güzel bir oyun ortaya çıkarmayı istediklerini söylemişlerdi. Çünkü zamanında bu iki stüdyonun geliştirdiği remake versiyonu için internette çok büyük eleştiriler paylaşılmış ve böyle yapacaksanız hiç yapmayın diye oyunculardan tepki gelmişti. Bu tepkileri göz önüne alan Ubisoft ekibi ana stüdyosu olan Ubisoft Montreal'e işi devretti ve yakın zamanda da Prince of Persia Sands of Time ile ilgili yeni bilgileri bizlerle paylaşacaklarmış bu remake sürümünden. Ha, bu oyun çıkana kadar bir de biliyorsunuz Prince of Persia'nın 2D Metroidvania görünümlü Prince of Persia Lost Crown adında yeni bir oyunu duyurulmuştu. O oyunda önümüzdeki senenin 2004 yılının başlarında piyasada olacak. Ocak ayıydı yanılmıyorsam ve onun için de önümüzdeki günlerde yepyeni bilgiler paylaşılacakmış efendim.
Şüphesiz ki 2023 yılının en kötü yapımlarından bir tanesi geçtiğimiz günlerde çıkan Walking Dead oldu. Walking Dead Destinies efendim yılın bidonu ödülü, yılın boktan oyunu ödülü listesine adını altın harflerle yazdırdı. Daha öncesinde bir oyun çıkmıştı hatırlarsanız, Skull Island Rise of Kong diye. O oyun yani kapak görseliyle veya oyunun anlatılımıyla oynadığımız oyunun o kadar alakası yoktu ki rezil, rezalet bir oyundu ve internette inanılmaz dalga geçildi bu oyunla ilgili. Skull Island Rise of Kong'la alakalı herkes bir sürü geyik yaptı, muhabbet yaptı ve oyunu yerden yere vurdular. Bu yıl daha fazla bir kötü oyun çıkamaz, bundan kötüsü çıkamaz deniyordu ki Walking Dead gibi bir markayı ayaklar altına alıp ezen Walking Dead Destinies adında direktmen dizinin ilk 4 sezonunu konu alan ve gerçekten ama gerçekten yüz karası bir oyun karşımıza çıktı. Bu oyun resmi inceleme puanlarının paylaşılması ve daha sonrasında da oyuncuların kendi oylamalarını, kendi oyun puanlamalarını yapmasıyla birlikte 2023'ün en kötü oyunları arasına adını yazdırdı. Ya oyunda bir sahne var arkadaşlar. Boss savaşı diyebileceğimiz bir sahne. İki insanın, yani oyun diyorum, diziden iki önemli karakterin aslında birbiriyle olan kavgalarını, birbiriyle olan savaşını konu edinen bir sahne. Yani insanın insanın kafasına sıkıp kafasına mermi atıp birbirlerini öldüremedikleri, gerçekten saçma sapan oynanış dinamiklerine ve saçma sapan bir hikaye sunumuna sahip olan, sadece Walking Dead markasının adını kullanarak bir şeyler kazanmaya ve insanlar üzerinden hani insanların bu oyunu almasını sağlamaya çalışan bir yapım olmaktan öteye gitmedi. Spider-Man 2 çıktı ve Insomniac Games Spider-Man 2'nin piyasaya sürmesinin ardından artık radarını tamamen bir Marvel Wolverine yapımına çevirmiş oldu. Daha öncesinde biliyorsunuz Marvel Wolverine yapımı geçtiğimiz senelerde bir etkinlik vasıtasıyla oyunculara duyurulmuş ve Wolverine temalı yepyeni bir oyunun yapılacağını öğrenmiştik. Daha sonrasında firma sessizliğe gömüldü. Çünkü önlerinde Spider-Man 2 gibi bir yapım vardı. Onu piyasaya sürmeleri gerekiyordu. Spider-Man 2'nin çıkışıyla birlikte artık gözler tamamen Wolverine'e çevrildi. Insomniac Games tarafından da bir açıklamada bulunuldu. Daha doğrusu Insomniac Games'e yakın bir abimizin açıklamasına göre Insomniac Games Wolverine oyununu 2024 yılında değil 2025 yılında piyasaya sürecekmiş ve söylenene göre biliyorsunuz Spider-Man oyunları her yaştan insanların oynayabildiği oyundur genelde. Yani küçük yaştaki insanlar da çok rahatlıkla rahatsız olmadan Spider-Man oyunlarını oynayabilirler. Yetişkin insanlar da çok rahat bir şekilde bu oyuna girip oyunu oynayabilirler. Herhangi bir rahatsız edici unsur içermeyecek şekilde. Ama Wolverine söz konusu olduğunda burası Spider-Man'e göre, Insomniac Games'in bu zamana kadar yaptığı oyunlara göre çok daha karanlık ve daha olgun, daha çok yetişkinlere hitap eden bir temada oyun yaptığını hali hazırda Insomniac Games'in söylüyor bu Richmond isimli abimiz. Oyunu gördüğü kadarıyla gerçekten hani Yetişkin seviyesine göre hazırlandığını ve işte kopan uzuvlar, Wolverine'in o vahşet dolu sahnelerini net bir şekilde bizlere yansıtacağı söyleniyor. 2021 yılında duyurulmuştu oyun. Şu an 2 yıllık geliştirme sürecinde ve 2025'e kadar da geliştirme süreci devam edecek gibi gözüküyor. Bana göre de zaten 2025-2026 gibi Wolverine oyununun çıkışını görürüz diye tahmin ediyorum. Heyecanla beklediğim yapımlardan bir tanesi. Özellikle oynanış kısmını inanılmaz merak ediyorum. Bakalım neler çıkacak. Önümüzdeki yıl çıkmasını beklediğim ama hali hazırda henüz bir çıkış tarihi olmayan, bana göre oyun dünyasının başyapıtlarından bir tanesi Silent Hill 2'nin biliyorsunuz remake'i yapılıyor. Daha öncesinde Observer, Layers of Fear 1, Layers of Fear 2, Medium ve dahası birçok oyunla karşımıza çıkmış olan Bloober Team ekibi Silent Hill 2 Remake isimli bir yapımı yapıyorlar. Konami'den onlara verilmişti bu görev ve Konami'nin yayıncılığını üstlenecek bu yapım James Sunderland'in hikayesini yeni nesil grafiklerle ve oynanış deneyimiyle biz oyunculara sunacak. Gerçekten çok heyecanlandırıcı. Hakikaten çok büyük bir külfetin altına girindi ve gerçekten bu külfetin ardından umarım başarıyla bir şekilde çıkabileceklerini umut ederek beklediğim bir yapım Silent Hill 2 Remake. Ama bir süredir oyunla ilgili hiç yeni haber paylaşılmıyor. Bu da oyuncuları rahatsız etmiş ve Twitter'dan bir soru cevap etkinliği sırasında yapımcıya bu oyun iptal mi edildi diye bir soru yöneltilmiş. Bloober ekibi de arka planda şöyle bir cevap vermiş bu soruya. Biz oyunu geliştirmeye devam ediyoruz. Halihazırda yapım süreci gayet iyi ilerliyor. Ancak bu oyunla ilgili yeni haberlerin paylaşılması, görseller, videolar, duyurular bunların hepsi Konami'de. Biz o tarafı tabii ki yayıncı Konami'ye bıraktık. Biz şu an sadece oyunu geliştirmekle meşgulüz şeklinde bir paylaşımda bulundular Twitter sayfalarında. Yani son günlerde çıkan acaba Silent Hill 2 Remake iptal mi edildi soruları böylelikle yapım ekibinin paylaşmış olduğu bu tweetle birlikte ortadan kalkmış oldu. Bloober Team arkada harıl harıl Silent Hill 2 Remake'i geliştirmeye devam ediyorlar. Zaten oyun ekibinin içerisinde, geliştirici ekibin içerisinde oyunun ana yapım ekibinden de birkaç kişinin yer aldığını biliyoruz. Hani sanat yönetmeninin, müzik yapımcısının yer aldığını biliyoruz. Zaten ekipte inanılmaz bir Silent Hill fanı olduklarını ve büyük bir tutkuyla oyunun ana versiyonuna yani Silent Hill 2'nin kendisine sadık kalarak bu yeniden yapımı en iyi şekilde oyunculara sunmak için çalıştıklarını söylediler. Şu an için PlayStation 5'te ve daha sonrasında PC ve büyük ihtimalle Xbox tarafında da göreceğimiz sadece 12 ay için PlayStation 5'e özel olması beklenen yeni Silent Hill 2 Remake yapımı hali hazırda geliştiriliyor. İptal diye bir şey söz konusu değil. Ve efendim işte bu haberle birlikte bu haftanın oyun haberlerinin özetlerini paylaştığım bu videomuzun sonuna geldik. Umarım bu haftanın oyun haberleri ilginizi çekmiştir. Önümüzdeki hafta yepyeni ve daha da keyifli haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Videoyu beğendiysek de lütfen alttan beğenmeyi, kanala abone olmayı, bu haftanın oyun haberleriyle ilgili yorumlarınızı yine aşağıda paylaşmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.